يعود حفظهما ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذ. Bu adama sen, biz seni çıkarmıştık. Sen niye tekrardan geldin bu adama?
Tekrar sapıklık yaptı.
Allah Allah. Nerede geldin bu sefer?
Odada.
He?
Odada.
Odada geldin. Ne yapıyordu bu adam?
Mastürbasyon.
Sen de gördün geldin öyle mi?
Evet.
Sana azap ayetlerini okuyacağım. Yakma ayetlerini okuyacağım. Münafıklar okulan ayetleri okuyacağım.
Evet.
Duydun mu?
Çıkayım bari. Çıkacağım.
Çık bir daha gelme bak, duydun mu beni?
Duydum.
Bak bu adam günah işlerse yine geleceğim mi ama sen? Sakın gelme bak.
Tamam gelmeyeyim.
Yine gelirsen yine kötü şeyleri bu şekilde böyle işkence çekersin, tamam mı?
Evet. Tamam. Günah işlemesin orada.
Tamam, ben söyleyeceğim onu.
Söyle.
Sen de bir daha gelme.
Tamam o zaman.
Sen zaten...
فك يا رب العقد، نار قلبي تتقد، تبت يا ربي فمت لي من الغفران مد.
Bu adama sen, biz seni çıkarmıştık. Sen niye tekrardan geldin bu adama?
Tekrar sapıklık yaptı.
Allah Allah.
Zina istiyor.
Tekrardan sapıklık yaptı, sen de geldin mi?
Evet.
Nerede geldin bu sefer?
Odada.
He?
Odada.
Odada geldin. Ne yapıyordu bu adam?
Mastürbasyon.
Sen de gördün geldin öyle mi?
Evet.
Sen hani Müslüman olmuştun? Ha?
Almamışım.
Almamışsın.
Demek ki.
Ne zaman geldin sen buna?
Yakın zaman.
Ne zaman, ne zaman söyle.
Senden sonra.
Benden ne zaman sonra?
Bir ay.
Bir ay sonra.
Herhalde.
Yani tekrardan aynı günaha düştüğü zaman tekrardan geldin sen öyle mi?
Evet.
Çıkacak mısın? Çıkacak mısın? Bir daha gelme, duydun mu?
Tamam.
Bir daha gelirsen Allah sana lanet etsin mi?
Etsin.
Nereden çıkacaksın?
Sağdan.
Nerede bakalım? Hadi bakayım. Hadi çık. Bismillahirrahmanirrahim. قال فاخرج منها فإنك رجيم. قال فاخرج قال فاخرج قال فاخرج قال فاخرج قال فاخرج قال فاخرج منها فإنك رجيم. قال فاخرج منها فإنك رجيم. قال فاخرج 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 منها فإنك رجيم. قال فاخرج قال فاخرج قال فاخرج. Hadi çık hadi hadi. Hadi. قال فاخرج منها فإنك رجيم. اخرجوا أنفسكم اخرجوا أنفسكم اخرجوا أنفسكم اخرجوا أنفسكم.
أخرجوا أنفسكم أخرجوا أنفسكم أخرجوا أنفسكم أخرجوا أنفسكم. Hele bak bakalım bana şimdi. Adın ne senin? Gerçek adını söyle bana.
Ahmet.
Ahmet.
Evet.
Kaç yaşındasın sen?
Çok.
Kaç yaşındasın, cevap ver.
43.
Ha?
43.
43 yaşındasın. Bu adam kaç yaşında?
46.
46. Nerede yaşıyorsun sen normalde? Çıktın bir ay gittin dedin. Nerede yaşıyordun sen?
Dışarıdaydım.
Fırsat mı bekliyordun bu adama girmek için?
Evet.
Hani girmeyecektin, söz vermiştin?
Hataya düştü.
Sen de girdin öyle mi?
Hı hı.
İnsanlar günah işlediği zaman ne oluyor da siz giriyorsunuz? Nasıl bir şey oluyor da giriyorsunuz mesela?
Fırsat buluyoruz.
Ne gibi bir fırsat?
Girme ruhsatı.
Ruhsatı buluyorsunuz. Ne oluyor da yani bu adamlara girebiliyorsunuz?
Evet. Açık veriyor.
Ne gibi bir açık?
Günah işliyorlar.
Yani ne oluyor? Siz ne görüyorsunuz da giriyorsunuz yani bu adamlarda? Önceden niye giremiyorsunuz? Sonradan nasıl giriyorsunuz?
O zaman fırsat oluyor, rahat rahat giriyoruz günah işleyince.
Daha rahat giriyorsun. Günah işlemezse ne oluyor?
Girmiyoruz.
Girmiyorsunuz. Neden?
Evet.
Ne görüyorsunuz da girmiyorsunuz bu adamda?
Adam normal hayatını yaşıyor.
He.
Girmek zordur. Nasıl girelim?
Ama günah işlediği zaman üstündeki koruma kalkıyor öyle mi?
Hı hı. Evet, rahatça giriyoruz.
He. Günah, zaten o pis günahı mastürbasyon yaparken odada melek de olmuyor.
Olmuyor, evet.
Değil mi? Ondan mı kolay geliyorsunuz?
Aynen fırsat oluyor bize.
Fırsat oluyor, giriyorsunuz.
Doğru.
Peki her mastürbasyon yapana girebiliyor musunuz?
Bazılarına.
Bazılarına. Bazılarına niye giremiyorsunuz?
Onu bilmiyorum.
Anladım.
Bazılarına giriyoruz ama.
Başka ne yapanlara giriyorsun sen?
Aha, banyoda.
Yok yok, başka ne yapanlara giriyorsun?
Fuhuşiyat.
Fuhşiyata başka?
Sapıklık.
Sapıklık. Bunları yapan adamlara, sürekli yapan adamlara giriyorsun öyle mi?
Evet, sürekli.
Tamam.
Alkol, uyuşturucu.
Şimdi alkol uyuşturucu öyle mi?
Hı hı, onlara da geliyoruz.
Başka?
Yani bunlar zaten büyük günahlar. Bunlara geliyoruz. Bu işle uğraşanlar, büyü yapanlar, büyücülükle uğraşanlar, heves edenler, evet büyücüde.
Başka hangi günahlara giriyorsunuz? Büyücülükle uğraşanlara gidiyorsunuz öyle mi? Büyü yaptıranlara gidiyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Yapılana da.
Yapılana da.
Ha, yaptıran bir şey zannetmiyor. Belki bir şey olmaz bize diyor.
Hı hı.
Ama ona da gidiyorsunuz değil mi?
Farkında değil onlar.
Değil mi?
Evet, asıl onlar farkında.
Asıl onlara gidiyorsunuz.
Evet.
Anladım. Sen peki büyücülere kulluk yapıyor musun?
Kullanıyoruz onları.
Büyücüleri kullanıyorsunuz.
Evet.
Nasıl kullanıyorsunuz?
Onlar zannediyor ki bizi yönetiyor. Biz onların bazen dediğini yapıyoruz.
Evet.
Onları kandırıyoruz. Aslında onlar bizi kullanmıyor, biz onları kullanıyoruz. Büyücüler.
Öyle mi?
Evet.
Peki ne karşılığında onların dediklerini yapıyorsunuz siz?
İnsanlara girme, işte insanları açığa düşürme.
Hayır hayır. Onu demiyorum. Şimdi onlar size diyor ki, örnek veriyorum, şu büyüde bana aracılık edeceksin.
Hı hı.
Onlardan ne alıyorsunuz da yapıyorsunuz? Nasıl kabul ediyorsunuz bunu?
Onlar sayesinde insanlara kavuşuyoruz, buluşuyoruz.
He. Size ne vaat ediyor büyücüler?
İnsanlar onlara gir diyor, orada kal diyor.
Tamam.
Benim dediğimi yap diyor.
He.
Bazılarını yapıyoruz ama çoğunu kendi bildiğimizi yapıyoruz. Onları kullanıyoruz bedene yerleşmek için.
Büyücüleri kullanıyorsunuz.
Evet.
Anladım.
Onlar bilmiyor tabii bu işleri.
Anladım.
Evet.
Peki bu adam sadece sen sapıklık yaptığı için geldin öyle mi bu adam?
Evet, zina istiyor, zina yapmak istiyor.
Senden başkası var mı bedende şu anda?
Yok.
Sadece sen varsın.
Evet, sadece ben varım.
Tamam. Hangi büyücüleri tanıyorsun sen?
Büyücü var birkaç tane.
Neyse.
Evet.
Tamam. Çıkacak mı?
Çıkacağım.
Çık bir daha gelme bak, duydun mu beni?
Duydum.
Bak bu adam günah işlerse yine geleceğim mi ama sen? Sakın gelme bak.
Tamam, gelmeyin.
Yine gelirsen yine kötü şeyler bu şekilde böyle işkence çekersin, tamam mı?
Evet. Tamam. Günah işlemesin orada.
Tamam, ben söyleyeceğim onu.
Söyle.
Sen de bir daha gelme.
Tamam o zaman.
Sen zaten pis cinsin o zaman. Ondan geliyorsun sen bu adama, öyle mi?
Hı hı.
Hani Müslüman olduydun sen?
Olmamışım.
Olmamışsın.
Demek biraz öyle oldu.
Kandırdın bizi öyle mi? Evet. Şimdi o zaman çıkmazsan sana azap ayetlerini okuyacağım. Yakma ayetlerini okuyacağım.
Hmm.
Münafıklar okulan ayetleri okuyacağım.
Evet, çıkayım bari.
Biliyor musun? Çıkmazsan ben bilmem. Nereden çıkacaksın?
Şu sağdan çıkayım diyorum.
Ya hadi çık bakalım göreyim hadi. Euzu billahi semil alim mineşşeytanirracim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'khuzuhu sinetu ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfa'u indehu illa biiznih ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semavati vel ard ve la ya'udu hifzuhuma ve la ya'udu hifzuhuma ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Kimsin sen? Abi.
Kendimde Çıktı.
Çıktı mı, tamam mı?
Galiba çıktı bayağı.
Ne hissettin?
Bir boşalır gibi.
Ağzından mı çıktı?
Ağzım da açıldı, evet çıktı.
Tamam, üzerinde bir yük kalktı mı?
Evet.
Nereden boşaldı?
Sağ kolum şu ağırlık var, sonra ağzımdan mı çıktı? Ağzımdan Gitti bayağı.
Komple kalktı ağırlık, öyle mi? Bir anda boşaldı gitti.
Bir anda gitti.
Tamam. Tamam. Elhamdülillah.